Elazığ İl Başkanlığı'nın İl Danışma Meclisi toplantısı AK Parti Mali ve İdari İşler Başkanı Ahmet Baha Öğütken'in katılımıyla yapıldı. Öğütken yaşanan depremler sonrasında Elazığ'ın yenilendiğini belirterek terörsüz Türkiye sürecine değindi. AK Parti Elazığ İl Başkanlığı İl Danışma Meclisi toplantısını yaptı. Toplantıya AK Parti Mali ve İdari İşler Başkanı Ahmet Baha Öğütken, AK Parti Elazığ Milletvekilleri Profesör Doktor Erol Keleş, Ejder Açıkkapı, AK Parti İl, Merkez İlçe, İlçe ve Belde Teşkilatları, Belediye Başkanları, İl Genel ve Belediye Meclisi üyeleri ve partililer katıldı. AK Parti Elazığ Milletvekili Ejder Açıkkapı, milletvekilleri olarak Elazığ'da kardeşlik iklimi oluşturmak istediklerini belirterek kente yapılan hizmetlerde muhalefeti de ortak etmek istediklerini söyledi. Açıkkapı risk aldıklarını kaydetti.
Bu şehirde hizmet ve yatırımlara, evet, bu yatırımları iktidar partisinin milletvekilleri getirir. İktidar partisinin teşkilat mensuplarının gayretli çalışmaları ve bizleri telkinleriyle getirilir. Buna inanıyoruz. Ama bu hizmet ve yatırımlara olsun, muhalefet de ortak olsun. Bu başarıyı o da sahiplensin dedik ve oy kaygısı duymadık. Aman bu başarılardan, bu hizmetlerden, bu yatırımlardan muhalefet partisinin milletvekili nemalanmasın demedik. Ve bir risk aldık. Bu şehrin menfaatleri için, parlayan Türkiye'nin parlayan bir şehri Elazığ olsun için biz muhalefetle de çalışırız dedik. Ve bu konudan muzdarip olmadık.
AK Parti Elazığ Milletvekili Profesör Doktor Erol Keleş, AK Parti hükümetlerinden önceki dönemlerde yaşananları anımsatarak partilerini milletin kurduğunu söyledi.
Çünkü bizim partimizi milletin kendisi kurdu. Millet kurdu. Yani Cumhurbaşkanımız bir masaya üç beş arkadaşıyla oturarak siyaset mühendisliği yaparak bu partiyi kurmadı. Bu partiyi milletin kendisi kurdu ve tabelasını da aslında milletin kendisi astı. Bu sıkıntılı dönemlerde ama bizim işimiz neydi? Bakın Cumhurbaşkanımız her zaman bunu ifade ediyor. Halka hizmet, hakka hizmettir. Hizmet siyasetiyle bu ülkede neler mi yaptık? Çok büyük işler yaptık. Savunma sanayide bu yirmi dört yıllık süre içerisinde yüzde seksen kendi kendine yetebilen bir ülke konumuna geldik.
İHA'larımız, SİHA'larımız, kendi uçağımız, kendi tüfeğimiz. Artık her şeyi biz yapıyoruz. Sanayide, savunma sanayinde güçlü duruma geldik. Güçlü duruma geldik. Bunun sonucu olarak neyi doğurdu? Bakın on yıldır yaklaşık terörle ilgili hiçbir eylem görmüyoruz ve geldiğimiz noktada terörsüz Türkiye, o da yetmez. Terörsüz bir bölge, terörsüz Türkiye'nin dışında güneyde de terörsüz bir bölge için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.
AK Parti Mali ve İdari İşler Başkanı Ahmet Baha Öğütken, Elazığ'ın yaşanan depremlerden sonra devlet ve hükümetin desteğiyle şehrin yenilendiğini söyledi.
E, otuz beş bin konut dediler. Evet, elhamdülillah otuz beş bin konut yapıldı. Bölgemizde maalesef ilk depremimizde kırk bir canımızı yitirdik. Daha sonraki depremimizde de yine tüm Türkiye'de, tüm on bir ilimizde elli üç bin beş yüz otuz yedi canımızı kaybettik. yedi nokta yedi, yedi nokta sekiz.
Öğütken, iki bin yirmi üç depreminden sonra Elazığ'ın da aralarında bulunduğu on bir ilde iki buçuk yılda konutların teslim edildiğini kaydetti.
dört yüz elli beş bin konutu iki buçuk yıl gibi kısa bir sürede mağdurlara teslim etti. Kimse böyle bir evleri tahmin etmiyordu, bilmiyordu. Kimse böyle bir binaları ele geçireceğini düşünmüyordu o anda. Ama ne dediler yine bize? Döndüler. Bunlar bu işi yapamaz. Enkazı kaldıramaz iki buçuk senede. Bunlar şunu yapamaz, bunu yapamaz. Biraz evvel vekillerim dediler. Hep aynı algıyla hareket ediyorlar. Yani bunun vekili de böyle, başı da böyle. Hepsi aynı algıyla hareket ediyorlar. Hiçbir fark yok. Evet. on bir ilimizi modern güzel binalarla donattık. Sadece onlarla donatmadık. Zannetmeyin ki yapılan binalar. Bunların hepsinde arkadaşlar yollar, kamu binaları, hastaneler, köprüler, altyapılar, sanayi, sanayi ile alakalı tüm yapılan, e, binalarımız tekrar yapıldı ve sahiplerine teslim edildi.
Partilerinin Elazığ'da ve ülke genelinde üye sayılarının arttığını ifade eden Öğütken, kadın kollarına vurgu yaptı.
Elazığ'ımızda iki bin yirmi beş yılında beş bin altı yüz kırk sekiz üye daha yapmışsınız, ailemize katmışsınız. Teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Yol arkadaşlarımızla devam ediyoruz. Kadın kollarımızın da üye sayısı kırk beş bin sekiz yüz on üçe ulaşmış. Tebrik ediyorum.
Biliyorsunuz kadınlarımız bu davanın temel taşlarıdır. Ülkemizin dört bir yanında hizmet siyasetinde daha ileri taşıyan ak kadınlarımız, gurur duyuyoruz. Çünkü çok iyi biliyoruz ki kadının dokunmadığı hiçbir şey doğru değildir. Kadın dokunur, aile güçlenir. Kadın dokunur, toplum güçlenir. Kadın dokunur, siyaset güçlenir. Sizler de inşallah bu aldığınız görevi layıkıyla yapacaksınız ve bu bayrağı daha yukarılara taşıyacaksınız.
Terörsüz Türkiye sürecine de değinen AK Parti Mali ve İdari İşler Başkanı Ahmet Baha Öğütken, Türkiye'nin güneyinde devlet kurdurmayacaklarını söyledi.
Terörsüz Türkiye, biliyorsunuz teröre yine vekilim rakamlarını verdi. Korkunç bir ekonomik e, rakamlar harcadık bugüne kadar. Ayağımıza prangalar taktılar. İnşallah bu prangalardan kurtulacağız. Ve sonuna geldiğimize inanıyorum. Ne dedi Cumhurbaşkanımız? Türkiye'nin dedi, güneyinde dedi bir devlet kurdurmayız. Ve kurdurmayacağız arkadaşlar. Birileri bunu alıyor, malzeme olarak kullanmaya çalışıyor. Bundan malzemeler çıkartmaya, siyasi polemikler çıkartmaya çalışıyor. Siz bakmayın onlara. Biz bildiğimiz yolda, doğru yolda yürüyeceğiz ve elhamdülillah Türkiye'yi gerekli yerlere getirmeye niyetimiz var.